Kapıyı aç anne. Buraya sizi görmeye geldim. Sizinle konuşmak istiyorum. Sadece bir kez kapıyı açın, sonra gideceğim. Beni duyabildiğinizi biliyorum. Lütfen kapıyı açın. Sizi bir kez görmek istiyorum. Lütfen kapıyı açın.
Bu kapı artık açılmayacak Mirab.
Ey yüce Allah'ım. Benim yaşadıklarımı hiçbir insan yaşamamalı.
Murtasim, orada durmuş ne düşünüyorsun?
Düşünüyorum işte.
Tamam, doğru, düşünmek için zaman istemiştin. Peki. Cevabını bekleyeceğim o zaman. Burada oturacağım.
Ben senin neyinim?
Sen benim oğlumsun, Murtasim Han'sın. Bu ailenin tek varisisin.
Sadece söylüyor musun, kabul mü ediyorsun?
Kabul ediyorum. Buna tüm kalbimle inanıyorum. Sen bizim ailemizin tahtının tek varisisin. Halkın da büyük bir kısmı bize saygı duyuyor.
Büyüklerin sözüne itaat ediyorlar mı?
Elbette.
O zaman benimkini neden kabul etmiyorsunuz?
Biz senin her dediğini kabul ediyoruz. Ayrıca verdiğin her karara saygı duyuyoruz oğlum. Kimse senin kararına karşı çıkmaya cüret edemez.
Peki ben bu saygı, bu itibar için hiç fedakarlık etmedim mi?
Murtasim, sen neden hala geçmişi unutamıyorsun?
O benim tutkumdu. Benim hayatımdı ve siz onu benim elimden aldınız.
Murtasim, yeni bir hayata başlamak üzereyken şimdi bunun zamanı değil.
Ne yeni hayatı anne?
Anlamaya çalış. Mirab seninle evlenmeyi kabul etti.
Mirab, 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 Mirab. Yani o evet diyorsa ben de evet demeliyim. O hayır derse ben de hayır demeliyim. Benim kendi iradem yok mu?
Bütün bunlar senin yüzünden. Mirab evlenmeyi kabul etti. Bu bizim için bir zaferdir.
Bu bizim zaferimiz değil. Ne benim ne de onun. Bu sadece sizin zaferiniz. Tamam dediğini kabul edeceğim ama şunu söyle. Neden evlenmek zorundayım? Ve neden özellikle Mirab'la?
Çünkü o senin dengin.
Benim dengim mi? Onun ne özelliği var ki?
Hmm. Evdeki kimseye haber vermeden, kimseyi umursamadan sırf o istedi diye onu yanında götürdüysen, onda özel bir şey olmalı. O ailedeki en güzel kız ve en eğitimlisi şimdi de mali açıdan seninle aynı seviyede.
Yani onunla sırf bu sebeple mi evleneceğim? Çok üzücü.
Murtasim, biriyle evlenmek zorundasın o zaman bu neden Mirab olmasın?
Çünkü o mutlu değil.
Eğer mutlu değilse o zaman neden herkesin önünde evet dedi?
Benim de ona bunu sormam gerek.
Mur...
Neden durdun?
Neden öyle oturuyorsun?
Ben artık senin için fazlalığım.
Seninle evlenmek istediğini öğrendiğimden beri öyle bir kendimden geçtim ki. Burada oturup kalmışım.
Kalk ve odana git.
Geldi ve evet dedi. Neden?
Ben de onu soracağım.
Ne soracaksın?
Sana söylerim.
Bana söyleyecek ne var ki? Sanırım kendini aynada görmedin. Ağlayacak gibi görünüyorsun.
Artık ağlamadığımı biliyorsun.
Biliyorum. Farkındayım. Ama ağlamak için illaki gözyaşı dökmek gerekmez. İnsan zaman zaman kalbiyle de ağlayabilir. Özellikle birinin acısını hissettiğinde. Ve sen onun acısını hissettin değil mi? Bunu evet olarak kabul ediyorum. Hayır de lütfen.
Evet de desem, hayır da desem senin için bir şey değişmeyecek. Benim için Azra olarak kalacaksın.
Murtasim.
Beni durdurma.
Tamam. Ben Azra olayım, sen Murtasim ol. Ben bekar kalayım, sen bekar kal. İkimiz de ölelim ama lütfen ona evet deme, lütfen. Lütfen onunla evlenmeyi kabul etme. Onu kalbinin sahibi olarak görmeye dayanamam. Onu bu evin sahibi olarak görmeye dayanamam, lütfen.
Neden ağlıyorsun?
Düşmanlarım ağlasın. Ben sadece gözümü temizliyordum. Benim gözüme toz kaçmıştı da ama şimdi her şeyi açıkça görebiliyorum.
Bunu yapmana gerek yok.
Biri yapmak zorundaydı Murtasim. Sen cesaret göstermedin. O yüzden ben de evet dedim.
Mirab, bana birkaç gün ver. Herkesle konuşacağım. Kimse seni zorlamayacak. Anlayacaklar.
Kaç gün istiyorsun? Hı? Söylesene kaç gün?
Sadece birkaç gün.
Peki ne yapacaksın?
Artık benim elimde hiçbir şey kalmadı. Benden daha ne alabilirler? Evet, eğer beni sınamak istiyorsan ağlatabilirsin. Hakaret edebilirsin. O zaman sana birkaç gün veririm.
Ben bunu istemiyorum.
Ama ben artık bunu istiyorum.
Neden? Durup dururken evet demenin bir nedeni olmalı.
Sadece bir nedeni yok. Birçok nedeni var. Ama ben sana en gereklisini ve en önemlisini söyleyeceğim. Ben artık yetimim. Evsizim. Etrafta boş boş dolaşmak istemiyorum. O yüzden biliyorum ki bu evden de kovulacağım.
Bu senin babanın.
Eğer babamın evi olsaydı burada yaşamak için seninle evlenmek zorunda kalmazdım. Seninle birlikte olmam gerekmezdi. Eğer burası babamın evi olsaydı onurumu korumak için seni kabul etmezdim.
Tamam. Evlenelim o zaman. Bakalım birlikte ne kadar yürüyebileceğiz. Ama bana açık bir şey söylemen gerekiyor.
Ne?
Benden hala nefret ediyor musun? Gözlerime bakarak söyle. Gözlerini kaçırarak değil.
Birini sevmek için nasıl bir bakış yeterliyse, nefreti silmek için de bir dakika, bir saniye yeterlidir.
O an neydi? O saniye hangisiydi?
O gece annemle babam evimin kapısını yüzüme kapattıklarında ben ağlarken, onlara yalvarırken acı çektiğimi biliyorlardı. Ama yine de bana kapıyı açmadılar. İşte o zaman bana dedin ki bu evin kapısı artık sana açılmayacak. O zaman ben nereye gideceğim?
Benim evime geleceksin.
İşte o zaman kararımı verdim. Seninle evlenecektim.
Artık ağlama.
Evet, evet. Artık ağlamayacağım. Ama onları ağlatacağım.
मानेगा। शीशे की तरह मैं तेरे भरम को तोड़ डालूंगी। क्या होती है बेवफाई तुझे करके दिखा दूंगी। किसी धोखे में ना तू रहना, तुझे पल में भुला दूंगी। किसी धोखे में ना तू रहना, तुझे पल में भुला दूंगी।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.